Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle kozalak boyayacağız. Bir de süs yapacağız.
Babamla beraber.
Babamla beraber.
Babamın elini de boyuyorum de.
Ne?
Bazen babamın tırnaklarını <laughs> boyuyorum de.
Bazen de babamın tırnaklarını boyuyorum.
Dur çevireyim.
Boya bitti.
Diyor şuralarını boyayalım tamam bak buralarını böyle bak buralara bak. Bak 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 Mete bak benim gibi bak. Bak böyle yap bak. Bak Mete.
Arkadaşlar süs yapmak için böyle kesmeniz lazım.
Boya kaldı şuraya kaldır. Bak benim gibi bak sadece şu önün ucunu boyasan yeterli. Çok o boya. Bak böyle yap böyle böyle böyle. Böyle böyle. Benim gibi salla.
Ben dikkatlice yapıyorum.
Hı?
Ben dikkatlice yapıyorum.
Hı hı. Sen daha dikkatli yapıyorsun değil mi?
Hı hı. Abime de yapacağız. Abim de bir sever. Abim de ister diye.
Evet.
Baba bu senin olsa olur mu?
Olur. Bana mı hediye ediyorsun onu?
Hı hı. Ben kendiminkini rengarenk yapacağım.
Tamam. Ne renk yapacaksın?
Bütün renklerden.
Tamam o zaman. Şu boyayı. Oo, çok oldu.
Biraz. Baba bana da versene.
Ha. Nereye boyuyorsun? Elimi boyuyorsun. Boyacı. Ressam Bey, benim elimi boyuyorsunuz Ressam Bey.
Baba şunu koysana.
Nasıl tutacağız? Nasıl tutacağız bunu şimdi?
Bak. Baba bak telefondaki müziği kapatırım yoksa.
Tam da biz bunu nasıl tutacağız şimdi? Elimi bırakmam lazım. Dur şuradan tutmam lazım.
Bir daha.